Merhaba arıcı dostlar. Bugün on altı Haziran iki bin yirmi dört. Size iki tane aynı güçte koloniyi tanıtacağım. Biri ilk baktığımız koloni, Kırklareli'nin izole bölgesinden aldığımız Karniyol. İkinci bakacağımız arı ise devamlı çalıştığımız yerli arı. Ben de merak ediyorum. Bakalım hangisinin performansı daha iyi veya performansları nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. Birinci çerçeve balla dolu, e, sırlamamış. İkinci çerçeve sırf bal, sırlamamış. Üçüncü katın üçüncü çerçevesi bal dolu, sırlamamış. Dördüncü çerçeve bal dolu, sırlamaya başlamış üstten. Beşinci çerçeve sırf bal dolu, sırlamış, sırlamaya yakın, bitirmeye yakın iki tarafta. Ve sırrını görüyorum, çok güzel bir sır atmış. Yani maşallah. Çok güzel bir sır atmış. Görebiliyorsunuzdur. Üçüncü kat, altıncı çerçeve aynı, e, A blok e, sırlamaya bitmek üzere. B blok bitmiş gibi. Aynı, yani az kalmış, bitmiş. Yani ben çok beğendim bunu. Yedinci çerçeve A bölümünde sırf bal var. B bölümünde yarıya kadar sırlamış. Çabuk çabuk yapıyorum. Ee, arıyı e, engellememek için nektar çok geliyor sabahleyin. Ee, diğer üç çerçeveyi göstermeyeceğim. Onlar da sırsız bal. Şimdi e, üçüncü katı indireceğim. İkinci kata bakacağız. Arıcı dostlar, inan kaldıramıyorum. Gerçek söylüyorum, sırf bal dolu maşallah.
Ve çok sakin. Arı da çok sakin. Arı da çok sakin. Şu anda ikinci kattayım. Maşallah komple bal dolu. İkinci katın. İkinci katın birinci çerçevesini kaldırıyorum. Arıcı dostlar şuraya bakın ya. Ya şuraya bakın. Komple sır. Komple balı sırlamış. Komple balı sırlamış. Maşallah. Maşallah. Komple balı sırlamış. Ee, size de göstermek istiyorum. Komple balı sırlamış. Komple bal var. Yani tahminim ben bu, buradan yirmi iki yirmi üç çerçeve bal alırım. Ama amacım size göstermek, yani ben üç kat yapıyorum da yirmi iki çerçeve yirmi üç çerçeve bal alıyorum değil. Zaten ben bunu alıyorum. Beni bir, e, arıcı dostlarım beni bilen biliyor. Ben bunu alıyorum. Şurada merak